Ay. Neyse. Arkadaşlar yanlışlıkla yani depona videom hemen bitti. Depolama alanınız doldu dedi. Yani uzun sürdü videomuz. O yüzden özür dilerim. Direkt şeyin video kapandığı için. Ama hemen şöyle tamam, kömür toplayalım azıcık da. Kömür şuradaydı. Aa işte. Kömür yok mu gerizekalı? Kömür yok mu? Yemek lazım bana bir tane. Sadece bir tane havuç. Bir tane havuç. Yes Michael Jordan. Müp. Müp de havuç. Müp. Gerçekten müp.
Aa işte. Topla şunları gerizekalı. XP'mi ver.
Seni dolandırıcı kömür. XP'mi vermiyor. Heh, verdi.
Yanlışlıkla taş kazdım.
Mis oldu ya. Niye burada et var ki? Al şunu. Ah, ben oraya giremem. Kır şunu. Kır. Tık. Tık. Buradan çıkamıyorum. Aa, çıkamıyorum. Buradan çıkamıyorum. Bence onu almalıyız, kırık taşı. Tamam, buradan. Buraya bir tane kırık taş koy. Artık çıkışımız oldu yine. Is back. Senin ben iyi. Müp. Aşide. Paçar paçar. Bedava yemek.
İyi oldu gerizekalı, ayıp diyor. Sonra gerizekalı gibi ölüyor. Ben pancarları toplayacağım. Siz uyuyun. Siz uyuyun. Tamam mı? Uyuyun. Sen yerine ben koyuyorum ya. Bir görsen. Teşekkür ederim. Bu da derim. Derim ben de. Bu değil derim. Gidelim şuradan ya.
Uyuma zamanı.
Demirci. Evime gitmeliyim. Evime git. Evime gideyim. Git evime git. Tuk tuk. Tuk tuk tuk. Tuk tuk tuk. Tuk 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 tuk. Isıdı. Video o kadar çekemediğim için arkadaşlar video direkt durdu. Oh, shit. Bedava uç. Özür dilerim. Affet beni. Beni sinirlendirme demedim mi? Ah! Lan! Çiftleşiyorlar. Çiftleşiyorlar. Hadi çocuk gel, öldüreyim çocuğumuzu. Aha geldi. Git lan gerizekalı. Bok. Çiftçi yüzünden öldüreceğim çocuğunu. Çiftçi, senin çocuğunu öldürdüm. Gördün mü gerizekalı? Mal. Kayızmam mı? Utamaz. Ne bakıyorsun lan? Kay.
Koy lan şunu. Koy. Koysana gerizekalı. <laughs> Mal. Kayızmam mı? Bu Thomas. Full kazacağım. Belki demir falan çıkabilir. What the f... Aha demir. Demir dedim. Kömür. Kayılmam mı? Bitemiyor. Kayılmam. Benim ne kayızmam. Du, du, du. Al şunları. Ya ben buradan çıkamayacağım. Sonra da sinirleneceğim. Tamam. Ne oldu lan? Tövbe tövbe. Neyse kayızmam. Bitemiyor kardeşim. Kendimize taş. Neydi ya? Taş. Lan. What the zırh yapalım. Yok bu taştan olmuyor zaten. Bakın. Olmaz zaten. Taş zırh olur mu lan? Yok. Allah'ım keşke lan de. Kıyızmam. Bitemiyor. Nasıl lan? İyi akşamlar. Çöpünüz yok mu? Yok. Yok. Yok kardeşim. Delme 2.
Şşş. Köylü. Lan benden ne kaçıyorsun? Zümrüt mü veriyorsun? 15 mi? Sana bir yazıklar o. Senin ben zümrüt. Yıktım mı? Tüpünüz var mı? Özür dilerim hoşumu. Şunu koy geri. Yağmur başladı, hemen gidiyor. Lan! Sevişiyor musunuz köylüler orada? Mal. Mal. Kızmam mı? Aha buradan çıktı ya. Sıçtık ya. Nerede lan bu? Kayışmam bitmiyor işte kanka. Neredesin lan? Ben hiç korkmuyorum. Lan nereye gidiyorsun? Takas edeceğim. Lan dur. Lan dur. Dur. Lan dur. Takas. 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 Neyi veriyorsun, balta mı? Demir balta mı? Yeterli zümrüt yok mu? Ben senin tamamını... Aa! 15 tane pancarım olması gerekiyor. Pancar. Pancar, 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 pancar. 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 Pancar sen misin? Pancar geliyorum yanına. Yok, bu pancar değil. Pancar, pancar. <laughs> Dur. Gerizekalı. Köylüyü koru. Birinci aşama. Golem olmak için köylüyü koru. Kapış. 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 Sana kapış yaptım. Gördün mü? Kapış. Sana kapış yaptım.
Uy, uy, kapış. Uy, şimdi hazır mıyız? Hadi. Ha tamam. Otomatik. <laughs> Otomatik gerçekten. Şuradaki pancar mıydı? Anlamıyorum. Kayızman mı? Bitemez. Ya senin kayızman bitemiyor. Bitmiyor. Bitmiyor. Çürük et. Çürük et. Bok gibi. Kayızman bitmiyor işte. Aha bitmedi. Aha bitmedi işte. Kayızman bitmiyor. Al şunu da. Düşmüş olsun. Kayışmam bitmiyor ki. Kayışmam. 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 Dur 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 bir saniye dur. Uyu uyu. Sakın. Ayıp. O zaman zombi nasıl geldi kardeşim? Yağmur yağdığı için. Aa, bedava pas. Bedava pat. Tiyatus.
Zümrüt.
Gel buraya gel. <laughs> Kaç şimdi geri zekalı. Sıkıştın mı? Vurayım sana bir tane şaplak. Zümrütle. Zengin oldum kanka. Pancar nerede pancar? Lan? Şimdi ben golem ananı sikerim ha. Şimdi geliyorum golem. Golem şimdi ben senin ağzını burnunu
öldüreceğim. Öldüreceğim seni.
Anladın mı? Öldüreceğim. Öldüreceğim.
Hayatta kalma. Çık. Yanlışlıkla bastım üstüne ya. Ya ben seni golem şimdi alırım. Ya golem ben sana hiçbir şey yapmadım. Sen beni niye öldürüyorsun? <laughs> Havada öldürdüm yine. <laughs> Şimdi ben seni kayıcıma yapacağım. Kayıcıma. Kayıcıma yapacağım şimdi. Eşyalarımı alıp. Evimde doğdum. Öldürdü beni. Gerizekalı. İnşallah zombi elini almaz. Beni nerede öldürdü? Eşyalarım yok. Eşyalarım yok. Eşyalarım yok. Eşyalarım yok. Golem. Geliyorum yanına. Bekle beni golem. Netherite zırhımla geleceğim. Senin sonra. Ay yavrum yapacağım. Sonra yavrumu ağzına sokacağım. Bütün güçlü eşyalarımı alıyorum. Ve golemin ağzına sıçıyorum. Bunu da al, bunu da al. Daha da güçlüyüz artık. Uyuyacağım şimdi. Ve sonra eşyalarımı oradan alacağım. Ve golemin ağzına sıçacağım. Şimdi golemin ağzını sıçmaya hazır mıyız? Gidiyoruz. Buradan çıkıyoruz. Uçuyoruz. Burada böyle şöyle golemi öldürmek için şu taktiği yapıyoruz. Tamamdır. Şimdi golemi bekleyeceğiz. Hayatta kalmaya geç. Golem. Neredesin golem?
Golem. Golem. Lan golem. Ortalığa çıksana golem. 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 Ya golem neredesin? Golem. Golem. Go. Le. Hmm. Boyu kısa ya, ondan görmüyorum. Bu kadar uzunum ya. Golem gerizekalı golem. Golem. Ananı ya. Ay. Golem. Golem. Ya ben senin Golem. Geliyorum uçarak yanına. Bekle beni. Hakan Çalhanoğlu burada. 10 numara her yere. Şimdi eller havaya yok. Allah, Allah, ah. Lamborghini Karamba. Vın. This is Italia. This is Italia. Aa, bu eşyaları niye aldım ben? Anlamıyorum. Bu eşyaları geri bırakacağım. Ya da geri sandığımı koyacağım. Geleceğim. Neredesin golem? Golem ölmüş. Mağara. Neyse. Golem ağzını sıçacağım. Gel lan. Golem. Kaçma benden golem. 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 Ya bu golem nerede arkadaşlar?
Go. L. Golem ağzını sıçtırma beni ya. Golem. Golem. Duymuyor mu beni golem? Burada varmış lan. 3 tane. Hakan Çalhanoğlu burada. Her yerde. Şimdi eller havaya yok. Allah Allah Allah. Lamborghini Caramba. This is be Italia. Let's be Italia ya. Aha aha aha. Hakan Çalhanoğlu burada. Ama her yerde. Şimdi el arabaya. Aha aha aha. Lamborghini Caramba. This Italia. This Italia. Aha aha. Şunları da buraya koy. Daha da zengin görünelim. Hakan Çalhanoğlu burada. Önüme her yerde. Sımdu Allah avaya. Ah ah ah. Lamborghini Caramba. This is be Italia. This bis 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 Italia. Ah ah ah. Hakan Çalhanoğlu burada. Ama her yerde. Şimdi Allah havaya. Aha aha aha. Ben bulmuş muyum? Böyle ağzını sıçtırma kızım. M Oy. Gole. Şimdi ağzını sıçtırma beni. Al. Eski eşyalarımı alıyorum. İyi. Yani. İyi. Yani. Hakan Çalhanoğlu burada işte ya. Eski. Eski. Hı hı. Yani eski. Bir kat daha yükselttim arkadaşlar. Hı hı. Yani. Hı hı. Hı hı. Hı hı arkadaşlar. Hı hı. Beni dinliyor musunuz? Hı hı. Eski eşyalarımı aldığıma göre onunla baskabiliriz. Baska bask.
O numara her yerde. Şimdi eller havaya. Zümrüt istem. Zümrüt isteyen. Zümrüt, zümrüt. Demirci. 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 Seninle konuşabilir miyim? Demirci. Demirci. Sen değilsin. Demirci. Hemen seviye atlayıp değişti mi? Oh. Mal ekmek veriyor gerizekalı. Wow. Zümrüt gel. Oo, zümrüt zümrüt. Hakan çalınır buraya. Lan. <laughs> Birincisi Demirci nerede? İkincisi Golem nerede? Burayı kazdığım yere mi gitti? Ayıp. Kapış. Kapış.